Lina, ne aldık biz?
Balık. Bakın.
Balık mı aldık?
Bak.
Bakayım. Hii, İçindeler mi? İnanmıyorum. Mutlu musun?
Anne arkanda.
Koşa koşa gidecek şimdi.
Şimdi burada videomuzun sonlandıralım mı?
Sonlandıralım mı? Hayır, bekleyelim biraz.
Anne.
Balıklarımızı
Anne.
Balıklarımızı neye koyacaksın Bilge Lina?
bir tane kafese ya.
Kafese mi koyacaksın? Balıklar kafese mi koyulur?
Yuvaya.
Yuvaya mı koyulur balıklar?
Yok.
Balıklar neye koyulur arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Tabii ki balık kümesi.
Akvaryuma.
Kümese mi? Balıklar kümese koyulmaz Bilge Lina.
Akvaryuma. Akvaryuma. Akvaryum.
Akvaryum.
Evet, akvaryum diyenler kazandı mı?
Ben dedim. Akvaryuma koyacağım.
Öğrendin mi Bilge Lina? Neye koyuluyormuş balıklar?
Akvaryum.
Akvaryuma koyuluyormuş değil mi? Hadi evimize gidelim bakalım.
Yok, yuvaya sürpriz.
Tamam, sürpriz.
Ama evet, ama yemli bir şey.
Poşetimizde bir sürpriz var. Acaba ne?
Arkadaşlar size bir tane üzücü haber söyleyeyim. Buldacımızın bir tanesini kedi aldı.
Ya.
Evet. Çok üzüldüm.
Neyse, çoğaltacağız değil mi Musab?
Ağladım.
Üzülme, yeniden çoğaltacağız.
Arkadaşlar, benim var ya bir tane bıldırım, iki tane bıldırımcız kaybolmuştu. Bir tanesi çiçeğin arkasına saklanmıştı. Annem de onu buldu.
Evet.
Bir tanesi de kapının arkasında.
Şimdi poşetimizde bir şey var Bilge Lina. Acaba bu ne?
Ama içinde suylu bir şey.
Suylu bir şey mi?
Evet, suda yaşayan bir şey.
Suda yaşayan bir şey mi?
Bence timsah.
Tahmin ettin mi?
Sağlıklı bir şey ama
Timsah mı?
Evet, bence timsah.
çok büyük.
Timsah mı?
Timsah.
Acaba ne? Çok merak ediyorum.
Hoş geldiniz. Biz yani balıklar almıştık. Bu akvaryumumuzu bulduk. İşte onu yıkayacağız.
Evet, şimdi ne yapacağız Bilge Lina onu? Evet, akvaryumumuzu yıkayacağız önce.
Şimdi ben akvaryumu yıkadım. Bunun içinden de balıklar var. Göstereyim. Bakın.
Aa, bakalım bakalım. Bu neyi Bilge Lina?
Yemleri. Yani bunları ezip vereceğiz. Burada da bizi.
Evet, biz iki tane balık aldık değil mi?
Evet. Bu abimin, bu da benim. Küçük olan.
Evet. Küçük olan senin, büyük olan da abinin.
Evet. Hadi açalım.
Şimdi o hayır bekle. Sen açmayacaksın, tamam mı? Bekle sen.
Annem poşeti açtı gördüğünüz gibi.
Şimdi balıklarımızı koyacağız.
Evet.
Evet.
Hadi yavaşça beraber koyun ama. Beraber koyun bakalım.
Dur bir.
Dur Bilge dur. Dur yakınlaştırmak lazım. İçine.
Yavaşça koyun, yavaşça. Aa, gitti bir tanesi.
Aa.
Benimki gitti.
Seninki mi gitti? Diğeri de gidiyor mu? Diğeri de gitti.
Gitti gitti. Evet.
Wow, şu an iki balık da içinde.
Anne şimdi onları besleyelim.
Besleyelim mi?
Ama dur öyle değil Bilge. Bunu bir tanesini alacağız. Öyle ezip vereceğiz.
Ezet verelim dedi.
Evet çünkü küçük oldukları için değil mi?
Ha, yavaş bir tane al anneciğim.
Evet. Dur. Bunu dur. Öyle mi?
Yiyecekler bak.
Yiyecekler mi? Geldi mi?
Yemiyorlar.
Şimdi birazdan fark ederler.
Aa bak yedi.
Aa, yedi, gördün mü?
Bunların ağzı nerede ya?
Ağzı işte şu beyaz olan yer.
Aa bak yiyor. Yedi.
Yedi. Çok güzel.
Küçük olan yedi. Aa büyük olan da yedi. Aa yedi.
İki tane.
Evet.
Anne şunun karnı şişik. Hamile mi yoksa? Şunun da karnı şişik.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir de hamileyseler. Bir sürü <laughs> bir sürü.
Şanslıyız o zaman.
Şanslı mıyız?
Evet.
Şansımıza bakalım bakalım.
Çünkü karnı şişik olunca işte.
Yumurtası mı oluyor?
Evet.
Ama bunlar daha küçükmüş.
Ya da
Ama bunlar daha küçükmüş. Musab Emin 6 aylıkmış öyle dedi.
Evet.
şu küçük olan ikisi de 6 aylık.
İşte birazcık bu büyük olan seninki daha büyüktür muhtemelen. Şimdi isim koyalım mı?
Evet, benimki Japon balığı olsun.
Tamam, zaten Japon balığı da ismi ne olsun?
Benimki
Barbie olsun.
Hayır. Musab sen kendininkine isim düşün. Bilge de kendininkine isim düşünsün.
Aa yedi.
Ben Celiyorsunum koymak.
Hayır.
Eli.
Eli mi?
Ben işte onu istiyorum ama.
Hayır. Eli ne ya?
Ama o benim en sevdiğim arkadaşım.
Eli. Eli kim?
Anne hastanede karşılaştığı şey vardı.
Yani benim ya.
O kızın adı Eli.
Yedi.
Hayır. Başka bir tane bir şey koyun.
Yedi.
Minik koyun.
Ela Ela.
Minik. Ben benimki minik koy.
Seninkini minik mi koydun? Tamam. İsmi minik olsun seninkinin.
Dur bir dur. Sallama.
Tamam. Musab Emin seninkinin ismi ne olsun? Balığının adı. Düşün bakalım.
Abiminki erkek olsun ya.
Erkek mi olsun?
Yok hayır.
<laughs>
Abiminki Japon balığı olsun ya.
Japon.
Yok hayır.
<laughs>
Yüzüyor.
Anne sen de söyle.
Çıtır olsun.
Çıtır mı? Evet, olsun olsun.
Başka, başka.
Çıtır çıtır.
Ya başka.
Çıtır olsun.
Ya başka başka.
Çıtır olsun.
Yok başka bir şey.
Kıtır olsun.
Ya anne ya.
<laughs> Çıtır bence güzel.
Şöyle kırma şey.
Çıtır.
Çıtır mı olsun?
Evet, sen dedin ya.
Tamam. Çıtır olsun.
Evet.
Tamam, Musab'ınki çıtır oldu. Büyük olan
Ben bir şey diyeceğim.
Bir tane daha bırakma.
Musab'ınki ismi Çıtır.
Bir tane.
Arkadaşlar ben size bir şey diyebilir miyim? Videomuzu burada sonlandırmayalım ya. Ben şu anda Barbie'lerimi ben size göstermedim.
Barbie'lerini mi? Bir de Barbie'lerini mi göstermek istiyorsun?
Aa, arkadaşlar iki tane bir şey gösterelim. İki tane sürpriz.
İşte burada.
Evet. Barbie'ler bir de balık.
Evet.
İki tane Barbie bunun yani misafiri.
Misafir mi?
Evet.
Tamam.
Bu pembe giydi, bu da siyah.
Bakalım bakalım.
Ama şu anda bunun saçını açtım.
Saçını açtın mı? Tamam.
Şimdi balıklara merhaba desin.
Merhaba.
Hayır, bu Barbie. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar ben çok... Evet ben de.
Balıklar için mi?
Evet. Çok mutluyum.
Ne ileride? Yani balıklar ne yapsın abi? Ne yapsın?
Önceden bizim bir tane akvaryumumuz vardı Musab Emin.
Peki dokunma, suya dokunma.
Siz yokken tabii ki de.
Evet.
Babanla biz çok ilgileniyordu. Ondan sonra içerisinde bir sürü balığımız vardı.
Arkadaşlar ben bu balıkları balıkçıdan aldım. Yani bunların hep...
Başka nereden olacak? Allah Allah.
Balıkçıdan. <laughs>
Evet ama bir tane daha Japon balığı vardı. Yani işte o da ölmüş. Turuncu değil. Yani böyle siyah olan. Dev değil, küçücük.
Akvaryumda. Değil mi?
Evet.
Pet Shop'ta bir tane balık vardı.
Böyle ölmüş.
O da ölmüştü. Onu anlatıyor.
Evet. Arkadaşlar işte biz yokken annem besliyordu. Onun da aletleri vardı. Onu da koyacağız. Yani daha...
Sonradan büyütürüz yani.
Evet. Evet.
Şimdilik bunu da dursun bakalım.
Evet arkadaşlar.
Çok da güzel gözüküyor bence. Şık oldu değil mi?
Evet. Anne şu ağzı beyaz.
Tatlış oldu.
Şunun şey.
Bakarsanız bunlar kocaman olabilir.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadaşlar bunun biraz suyunu böyle büyük yaparsak bunun içine büyük balık da koyabiliriz.
Evet, daha sonra büyütürüz balıkları.
Evet.
Bakalım bakalım. Bakarsanız, ilgilenirseniz daha sonra büyütebiliriz.
Evet.
Ama ilgilenmezseniz büyütmeyiz, tamam mı?
Evet.
Yani her gün kim bakacak ona?
Ben.
Sen mi? Tamam.
Çünkü ben okula gideceğim.
Tamam, okuldan sonra da beraber bakarsınız. Yani.
Ama ikisine de ben bakacağım.
Evet, Bilge Lina ilgilensin bununla.
Evet.
Bıldırcınlarla senin ilgilenirsin Musab Emin.
Ama anne sabahları sen koy.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Çünkü ben öğlen geliyorum ya.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim.
Benim bu balıklarımın biraz suyları çok oldu, ağır olduğu için kaldıramıyorum.
Evet, ben kaldırırım şimdi. Onu koyarız sehpanın üzerine.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videonun devamlı gelmesini istiyorsanız, yani sürprizli videonun devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ay videomuzu bırak. Ay hadi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.